Taze fasulye.
Evet.
Mercimek çorbası dedim ben.
Mercimek çorbasını bir kere falan yapmışımdır hayatımda yani.
Taze fasulye yapıyor musun?
Evet, onu güzel yaparım.
Vay be, bir kere yapsana bize.
Domatesli, zeytinyağlı.
Yapsana bir kere bize.
Taze fasulye tamam <laughs> yapayım.
Ha? Ne yazdın? İnan çok merak ediyorum. Döndü. bir, iki, üç. Ekmek üstü çikolata kreması. Yakın. Ben de tost yazdım zaten.
Sürüyorum.
<laughs> Tost.
Kahvaltılıklarda birebir. Bir Van mutfağı, iki Melih'in kahvaltılığı.
Ya çok yakındı aslında ama tosttu. Tiyatro! Tiyatro!
Aferin.
Onu biliyorum. Bunu biliyorum.
<laughs>
Tiyatroya gitmek. Çok net değil mi ya?
Çok kolay oldu sana.
Evet, kolay bir soru oldu çünkü biliyorum yani.
Eyvah, ben şimdi yandım.
Ya.
<laughs> Ya şimdi yandım.
Yemek organizasyonu.
Evde film izlemek mi?
Şöyle döndü. Evde film izlemek.
<laughs> Gerçekten.
Yemek organizasyonu ne Sıla?
Ya işte dışarıda yemek yemek.
Ha, dışarıda yemek yemek.
Ha, topluca falan.
Ha, ben yemek organizasyonu deyince böyle ne bileyim, güne, güne giden teyzeler gibi <laughs> yemek organizasyonu sandım.
Yok canım.
Evet. üç, iki, bir döndür. Konservatuvara hazırlanamamak.
Hazırlanmamak.
Ha, ben dedim ki tangoyu bırakmak.
Ha. <laughs> Yok, ondan pişman değil. O bıraktığım iş değil ya, her zaman yapabilirim tabii.
Yapabilirsin. Konservatuvar, ha, konservatuvar pişman
Hazırlanmadım. Onun yerine yani işte şey, normal hepimizin okuduğu okullara hazırlandım.
pişman mısın? Pişmansın.
Ya şimdi pişman değilim ama yani en, aklıma bu geldi.
O zaman evet.
Hani olsa belki işler daha güzel olabilirdi gibi mi geldi yani.
Anladım. İyi.
<laughs>
Döndür. Yok mu? Tabii ki var. Çok jöle sürmek. Bak. E tabii ben ilkokul, ilkokul değil tabii de lisedeyken of felaket sürerdim.
Gerçekten mi? Çok mu sürerdin? Ay.
Kas katı böyle saçları vardı jöleden. Sonra böyle oldu böyle.
Tam bizim akran lisesi işte. seksen beş doğumlusun ya, ikimiz aynı doğumluyuz ya.
Ya seksen beş evet.
Bizim lise.
Böyle hatta bazen limon da sürerdim falan.
Ee, yok artık.
Vallahi. Ne? Kendi sanat merkezini açmak. Ben Oscar'lık oyuncu olmak demiştim. Oscar mı kendi sanat merkezim mi?
Oscar değil.
Hayalleri küçük. Hayal Oscar'lık diyorum ya.
Küçük mü? Burada iyi de bir saniye. Orada çalışanım. Burada patronum. <laughs>
Oscar'lık oyuncu olmuş diyor adam, çalışan diyor.
Ya Oscar başka bir gösterge abi. İlla Oscar mı tek gösterge bu mu yani? Türkiye'de kim Oscar'a aday?
Bilmem, tamam.
O başka işler onlar.
Hayal diyorum işte ya. Neyse tamam. Yeniden gür saçlı olmak. <laughs> Çok ayıp.
Pişmanlıktan yola çıktım.
Çok ayıp. Hayır, karavanla dünyayı dolaşmaktı.
Evet be! Evet be!
Ya aslında Arjantin değil. Sadece oraya gitmediğim için çok merak ediyorum. Ya orada bir tango gecesine gitmek çok istiyorum.
Ya Sıla bildim diye şimdi biliyorum işte, o yüzden yazdım zaten. Tango var diye Arjantin yazdım direkt ben de. üç, iki, bir. Neresi? Amerika. Japonya.
Hmm, bilmiyordum ben onu. Ya Amerika'yı seviyorsun diye biliyorum ben de.
Japonya ya. Amerika özel bir sevgim yok da yani gidince çok ürün almıştım bir keresinde, ilginç ürün. O yüzden içerik çıkmıştı ama Japonya'ya çok gitmek istiyorum.
Ha. Ha, onu bilmiyordum.
Bir de Nisan'da Mayıs'ta orada böyle şey oluyor. E, bağ bahçe falan, acayip çiçekler çiçekler.
Hı hı. Ay güzelmiş.
Japonya.
İyi öğrenmiş oldum.
İnşallah ya, hayaller falan, çok güzel şeyler konuştuk bugün.
Evet ya.
İnşallah olur. Yalnız ben seni biraz daha tanıyormuşum. Sen biraz fos çıktın ama.